Ee, one v one'a kaldık böylelikle abi. Süper ötesi diyebilirim. Ve ve G G ve G G abi. Deathmatch'e kalmadan oyunu kazandım abi. Yok böyle bir şey ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tanrı. Bugün yepyeni bir Survival Games'ine hoş geldiniz ve sizlerle birlikte A F K Challenge yapıyoruz. Ve umarım da başarabiliriz abi. Bir dakika boyunca A F K kalacağız abi. Durduğumuz yerde hiçbir tuşa basmıyorum abi. Ortadakiler şu an gelişiyor. Adam kesiyor. Abi adam hack mi ne bir şey oldu. Bir işte kaldı. Umarım da ölmeyiz abi. Şöyle bakıyoruz etrafımıza. kırk dak-, kırk saniye kaldı. Abi gelme lütfen. Bekliyoruz abi. yedi kişi kaldı. Bir kişi de izliyor. Adam şu an ortadaki keşleri sömürüyor abi. Direkt arkama yardıracağım. Ee, eldekileri almam lazım. Şu an millet set oluyor abi. Demir set oluyor. Biz burada savaş savaş A F K challenge yapıyoruz ve umarım da başarabiliriz abi. Şöyle on beş saniye kaldı abi. Gerçekten çok zor bir challenge abi. Umarım da başarabiliriz. Son yedi saniye. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır abi. Tamam. Kaç abi, abi arkaya kaç, kaç. Abi kaç, arkaya kaç. Buralarda şey yok mu chest? Chest aranıyor, chest aranıyor. Süper item çıktı abi. Bundan daha güzel bir item olamazdı sanırım. Ben nereye geldim konusunda hiçbir fikrim yok. Burada bir chest. Bunu at abi. Burada gelişebilir miyiz bilmiyorum ama gelişebildiğimiz kadarıyla abi. Şöyle al abi, al al al. Bunu at abi. Kaçıncı aynı şeyden alışımız ya. Hayır ben susadım abi. Nerede? Bunları al, alalım abi. Bunlar çünkü bir işe yarayacak diye umut ediyorum. altı kişi kaldık abi. Oyunu kazanmamız zor ama ee, challenge adı üstünde challenge abi. Götüne yiyen yapar, yapamayan göt gibi kalır abi. Ee, ben şurada bir şey gördüğüm gibi de ne gördüm bilmiyorum. Ne gördüm ki? Ee, şurada bir chest arıyorum. Bunun tepesine çıkacağım ama adam çıktıysa çakıyı yedik abi. Kapısı açık mı? Kapısı da açıkmış. Çıkalım abi. Bakalım birileri var mıymış? Bu arada Adrenalin adlı map'teyiz. Yani Adrenalin çok karışık ve hiç bilmediğim bir map. Bakalım şöyle yukarıya çıkıyoruz abi.
Birisi geldi mi? Süper abi. Süper item çıktığını düşünüyorum. Şöyle giyebiliriz abi herhalde. Şöyle abi tamam. Şöyle bir adrenalin yapayım. Bir adrenalin yaşatayım dedim. Şöyle çıkabilir miyiz? Orada bir bizden bize yemek çıkacak mı? Aynen, şunu alalım. Ee, şunu, şunu. Tamam abi, süper ötesi. Ee, ben şu evin içine gireceğim abi. Bakalım oradan ekmek çıkacak mı? Ekmek derken tamam abi. Benim okum var zannettim. Tamam. Buraya nereden giriliyor lan? Hah, buradan. Nick. Daha yeni fark ettim abi. Ses yok mu lan buralarda? Bir de bakalım abi. Şurada bir chest. Alan almış. Ee, şöyle. Ben ortaya gidip Diamond kılıç yapacağım abi. Çünkü gerçekten lazım oluyor Diamond kılıç. Hem ortaya da adam gelmiş oldu böylelikle. Neyse, ben oraya gidersem ölme şansım cidden çok büyük. O adam oklayışa, oklayışa geçmedi değil. Şöyle abi. Abi sen hack misin ya? Abi bu nasıl bir şeydir ya? Ama adam saniyede kaç vurdu yani? Öf, neyse uğraşamayacağım abi şu an bu hackle ama e, Vami bana kalırsam bu velette kalırım diye düşünüyorum abi. Hemen kendimize bir diamond kılıç. Ve beyler adamdaki iki gördüğünüz yani ciddi ciddi makronu küfür etmek istemiyorum abi sizlerin önünde. Çünkü çok yani gereksiz bir şey de. Bazılarına söyleyeceksin abi, akıllanmıyorlar çünkü götler. Ya abi hayır, hack ne bokuna yarayacak senin. Yürü git başka yerde aç hackini ya. Ben sinirleniyorum bazen beyler, bu nasıl bir hack ya? Neyse, adam da nerede onu almaya çalışacağım ama almam da zor gözüküyor.
Ben ok mok bir şey yapacağım abi. Millet ortaya gelsin. Kural bu. Ortaya gelin. Hiç uğraşamayacağım sizin hacklerinizle. Tamam tamam, süper süper. Şimdi ortaya da adam gelirse süper olabilir de. Şöyle yedi yapalım abi de. Adam gelirse indiririm. Nasıl ineceğim? Ama adam falan yok mu ya? Neyse ben şuradaki e, villaya giriyorum. Böylelikle adını da koymuş olduk, villa. Umarım da arkamızdan bıçaklanmayız abi. Bıçaklanırsak hardcore olabilir bizim açımızdan. Tamam, kimse yok şu anda. Ve ve ve, ve bir kişi daha öldü. Bir kişi daha ölünce one bana kalıyoruz abi. Onu da almışlar. Buradan bize yemek yok. Ee, bir kişiyi ölmesini bekleyeceğiz artık. Çünkü hmm, almamız cidden zor abi. Buraya birisi gelmiş. Ee, ciddi ciddi gelmiş abi. Ve adam full iron olmuştur bence yani. Kısacası. Ve kolum ağrıdı abi. Sol kolum gitti yani. Eskiden M C oynamakta ama orada bir adam gördüm sanki. Ve artık girip dalacağım yani. Şöyle oklarsam abi. Tamamdır. Gel buraya kardeşim. Gel buraya. Ah, oklayamadım. Lanet olsun. Oklayacağım şeye sokayım yani. Bu nedir ya? Ok gibi okladık abi adam. Ben kendimden utandım lan. Gel abicim buraya. Adam okladım, ben de okladım ha, ne garip. Gel buraya bebeğim. Hemen de yak zaten. Neredesin acaba? Acaba.
Of, adam okluyor ya abi adam. Neyse. O oklarını toplarken ben de oklarımı toplayayım en iyisi. Gel abicim buraya. Tamam. Süper. Gel buraya. Evet, oklayamadım var ya, çok sinir oldum ha. Golden Apple'ımızı yiyelim abi. Tamam, süper. Gel abicim buraya. Buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Babana gel abi. Babana gel. Bir adam dönüp yakacak abi, bundan yüzde yüz eminim. Ama burası M C S G yani kısacası. Ee, şeyler bir olmuyor. Sen ne ok atıyorsun lan göt. Buraya gel. Adam akıllı bir şey diyor. Gel buraya gel sen gel. Ne yapacaksın şimdi gel. Yandım hadi gel. Götünü yiyorsa gel abi. Böyle birazcık da göt olacak. Gel lan buraya. Gel buraya gel ya. Abi ne uzattın ya. Sanki deathmatch'teyiz mübarek. Abi. Yükün bok gibi olduğu için gelmiyorsun değil mi? Göt. Gel buraya gel. Adamın artık kaç tane kaç milyon ok varsa yandın mı? Abi öldürdüm. Süper. İşte bu. Adamı çok güzel öldürdük. Arkalanmamamız lazım lan. Şunu koy, şunu şuraya koy. Gel gel. Bu bok itemlerimizi atalım abi. Ee, One v one'a kaldık böylelikle abi. Süper ötesi diyebilirim. Ve ve G G ve G G abi. Deathmatch'e kalmadan oyunu kazandım abi. Yok böyle bir şey ya. Abi deathmatch'e kalmadan oyunu kazandım ya. Yok böyle bir şey. Ee, böylelikle arkadaşlar Çok ama çok zor olan challenge'ımızı tamamladığımızı düşünüyorum. A F K challenge zor bir challenge arkadaşlar. Çünkü millet böyle gelişiyor. Iron set oluyor, diamond set oluyor. Ee, biz ise böyle salak salak bekliyoruz abi kendi yerimize. Ee, o yüzden de e, deathmatch'e kalmadık. Adam oyundan çıktı herhalde. İnternete gitti. Annesi dedi kapat lan şunu. Şu oyunu kapat dedi ve kapattım. Neyse, bu videoyu beğendiyseniz like ve yoruma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki challenge videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.